Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun ismi Roblox Epic Minigames ve yanımda Kaan var. Evet arkadaşlar, Kaan'la evde oruç tutarken biraz sıkıldık ve Epic Minigames oynamaya karar verdik ve buna video çekeceğiz. Şimdi ilk oyunumuza başladık arkadaşlar. Oyunun Bolkonu ilk bulan kişi kazanıyormuş. Hadi bakalım. İlk kim bulacak? Tamam, sağ. Sol. Bence orta. Hemen şöyle. Buradan buraya geçelim. Öndeki adamı takip ediyor gibi ama ben de o refleks olarak o tarafa gitmeyi istiyorum. Yani şu an kapıdan geçemedim. Ben geçtim. <laughs> Ne oldu? Ölüyorum. Ben buradan. Ben buraya gelmiştim değil mi? Yanlış gidiyorum. Evet, ben buraya tekrar gelmiştim. Yanlış kapı. Buraya. Şu an tek bir yer kaldı da burası. Hop. Tamam. Buradan buraya. Evet ama işte önümüzdeki adam kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuzu bitirdik. Önümüzdeki adam gerçekten iyi gitti şimdi. Hadi. Şimdi bu oyunda labirentten çıkmaya çalışacağız. O zaman şu duvara yaslandım ben. Bura açılmadı. Açılan bir yer var. Şurası, hemen gidelim. Sonra orası kapandı, bizi buraya hapsettiler. Hayır, keşke oradan gitseydim. Yani biz yine buradayız. Hemen burası. Aa arkadaşlar, oradan ilerlemiyor. Çok yanlış bir kapı seçmiş. Yani yanlış bir yol seçmiş olmalıyım. Orayı seçsem iyiymiş. Önümüz açıldı. Bence bu tarafa doğru şimdi kapı açılacak. Çünkü çıkışlar orada. Evet, o tarafa doğru açıldı ama biraz daha ilerimizde. Aa, önümüzde de kapı var. Saniyemiz de bitti, olamaz. Olamaz. Ben buraya geçeceğim. Önümüze kız çıkmak üzere ve kimse çıkamadı arkadaşlar. Aa, Lord Karpuz ve başbakanlar çıktı. Onları tebrik ediyoruz şimdi. Arkadaşlar gününüz nasıl geçiyor? Azıcık sohbet muhabbet edelim. Şimdi Kaan'da sesi olmayınca ben de karamsarlaşıyorum. Ses olmuyor. Sıradaki map'imiz Cloud Control, yani bulut kontrolcüsü söyleyemedim, affedersiniz. Ben şurada bir parkur var, onu yapmak istiyorum. Hop, hop.
Hop hop. Sanırım burada hemen bulutlar gelecek ve bulutları tutacağız. Bulut bulut. Hemen hemen hemen. Tuşlar. Bup bup bup. Şöyle arkaya geçmem daha mantıklı. Hop bu bende. Hop bu bende. Aa, kırmızı oldu. Tamam. Aa, hepsi kırmızı oldu. Ben çok arkada duracağım bir saniye. Mavi yaptım onu. Hop mavi. Hop mavi. Arkadaşlar sanırım bu oyunu kaybettik çünkü maviler çok az çıkıyor şu anda. Hop mavi yapamadık. Çok fazla şey geçti. Hop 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 hop. Ben mavi yaptım. Hop. Tamam. Hop. Yetişemez. Aa, burada durayım o zaman. Buraya kırmızı gelmiyor. Hop hop. Hop. Tamam. Biz buradan topluyoruz şu anda. Hop hop hop. Hop hop hop. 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 Hemen son hop dedim ve kırmızı gitti. Evet, kırmızı takım kazandı, biz kaybettik. Neyse. Hemen sıkıntı yok. Hemen diğer oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki oyunda devam ediyoruz. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar bir oyun modundayız şimdi. Sanırım dövüşecek miyiz? Black Girl Juggernaut, yani Juggernaut bilmiyorum ama. Evet. <gasps> Koca bir tavşan, aman tanrım. <laughs> Niye bu kadar büyük? Ona ne atıyoruz? Yumurta atıyoruz. Evet. Bizi öldüremeyeceksin. Aa, hayır, uzak dur benden. Hemen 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 hemen. Tara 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 tara. Öl tavşan öl. Ama ben iyi birisiyim. Al al bunu da. Bunu da al. Bunu da al. Oha, ne yaptı tavşan? Tavşan süper güçleri var. Aman tanrım. Tık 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 tık. Bana vuruyor. Tık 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 tık. Ve evet arkadaşlar. Dev palyaço, evet. Dev tavşanı öldürmeye başladık arkadaşlar. Evet. Bu da kötü bir şey gibi geldi ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi diğer oyuna devam edelim. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Aa, burada sanırım platformdan bir tanesi çökecek. Biz de anlamaya çalışacağız. Hemen şuradayız. Ben hemen şöyle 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 şöyle. Hangisi olduğunu hala biliyorum. Diyorum. Evet, bu. Kolay. Evet, ilkine sorunsuz bir şekilde geçtik. Diğer düşündüğüm gibi diğerleri battı. Hemen yine bizi ortaya attı. Sonra bu. Ben şöyle önünde durmam yeterli. Aa, çok hızlandı. Hop, aa, başım döndü. Tamam, hala düz gidiyorum sanırım ve buldum. Tamamdır.
Evet sanırım arkadaşlar bunu da hiç böyle hatasız geçtik. Bakalım. Evet. Yine sulara boğulmadık. Sulara gömülmedik. Sonra bu sınıf çok ama çok hızlanacak. Şu tarafa doğru döneceğine göre. Oh my god. Oh. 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 Aa, çok hızlı, çok hızlı. Göremedim, buldum. Buldum. Burada. Tamam. Sırf çok kolaydı ya. Sıkıntı yok o konuda. Hiç zorlanmadan geçtim. Sadece çok hızlıydı. Şöyle. Hadi son bir kere daha sorarım. Yine aynı blok. Hemen bakalım. Oh my god. Off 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 off. Kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Ben buldum, tamam. Bu yanlış gittiler. Yanlış gittiler. Tamam neyse. Hadi. Evet arkadaşlar. Doğru tahmin ettim ama Kaan öldü. Ben şöyle yapalım. GG. İşte bu. Kontrol. Ve dur şu Ramazan topunu etmek istiyorum. Malum Ramazan ayındayız. Hop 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 hop. Ah seni gidip köpek yumurta, köpek yumurta. Şimdi arkadaşlar şimdiki oyunumuz High Pressure. Bir yerden gaz borularından gaz bizi öldürmeye çalışıyor. Evet bu. Hemen şöyle bineceğim. What? Hayır. Aman tanrım. Aman tanrım. <gasps> Oh! <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Neyse. Hemen şöyle. Şimdi sanırım şuradaki arkadaş bir tane vanayı döndürecek ve bizi öldürmeye çalışacak. Ben burada duruyorum o yüzden. Şimdi, çünkü büyük ihtimal şuraya. Evet. Tamam. Tamam mantığını anladım. Çok hızlı yapabiliyor muyum peki bunu? Yeşil. Her yeşil yandığında değiştiriyor. Tamam. Şimdi bu taraf yapacak çünkü herkes burada. <gasps> Ah, kaçtım, kaçtım, kaçtım. Son anda, son anda, son anda, son anda. Aa, tıklayabiliyor, tıklayabiliyor. Tamam. Tamam, ölmeyeceğim. Buraya mı, buraya mı, buraya mı, buraya. Tamam. Büyük ihtimal burayı yapacak. Ayrıldım. Yerden, bakın nereden çıkacak. Tamam, durdu. AFK, AFK mı bilmiyorum. Düşme ihtimalim var mı burada? Yok, tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Bizi eleyecek kişi oyundan çıktı ve evet arkadaşlar bu turda kazandık şimdi. Evet arkadaşlar şimdi Ramazan topuna bile binemedim çünkü yeni oyun başladı. Neyse şimdi buraya mı gideceğiz, buraya mı? Buraya. Şu an biz arkadaşlar kırmızı takımız karşıyı büyük ihtimal dondurmaya çalışıyoruz. Hop bir tane atayım şöyle buz. Aa anladım, tamam tamam tamam. Çok uzağa gitmeyecek buz. Hop bir tane sıktım. Değdi mi? Değmedi. Hop. Tamam bir tane dondurdum. Yanlanmayalım, yanlanmak. Hop ah be çok güzel kaçtı. Aa geldi geldi geldi. Bam. Ah be. Üf, vuramadım. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Bizim arkadaş GG.
Bir tane sıktım. Yanlış yere gitti. Neyse sıkıntı yok. Ben yenilirim de benim takımım asla yenilmez. Bir kere sıktım. Hemen şöyle. Kaan. Kaan ayrı takımlara düştük sonunda. Hemen sıktım bir tane. Bir kişiyi vurdum. Evet. Ha seni kurtarmayacağım ama bizim takımı kurtaracağım. Hop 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 sıktım. Kaan'a sıktık şu anda. Kaan vuracağım seni. Ha vurdu onu. Tamam kimse kalmadı. Help. Ha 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 şimdi seni kimse kurtaramayacak. Biz daha güçlüyüz. Kırmızı takımlar daha güçlü. Şimdi sonradan büyük ihtimal bizim base'e gitti. Yo vurmuşlar onda. Tamam. Kolaydı. Kolay, çok kolaydı. Şöyle bakalım biraz daha. Kaçabilen de yok. Ha bir tane var Kaan, Kaan. Ve bitti. Evet arkadaşlar biz kazandık. Kaan'ın takımı ezdik geçtik ve dondurduk onları. Şimdi hemen gidip bir daha Ramazan topunu bineceğim. Ramazan topu. Hemen şu yumurtaya da köpek yumurtasına da selam verelim. Selamun aleyküm arkadaşım. Hemen şöyle el sallayabiliyor muyum? Merhaba. <gasps> Yine hayır. Hayır yine şey yapamayacağım. Binemeyeceğim Ramazan topuna. Oyun başlayacak şimdi. Platform Peril. Şimdi evet arkadaşlar şimdi oyunumuza devam edelim. Aa what? Evet arkadaşlar şimdi diğer oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Oo nereye geldik bir anda. <gasps> Kaan yine mi sen? Sen beni öldürmek mi istiyorsun? Sen çok kötü bir arkadaşsın. Aa dur. Tam kıpırdamıyor. Oley beni öldürmeyecek. Anlaştık biz onunla. Arkadaşım benim. Bir dakika. Soralım. Ne oldu? Ne oldu? Hey ne oldu? Makine çalışmıyor. <laughs> Bozdum. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaan makinayı bozdu. <laughs> Böyle devam ha. Şimdi geldi geri. Böyle ölmeyeceğim. Buradan buraya. Camdan garip garip sesler geliyor. Aman tanrım. Hayaletler. Yok yok artık Kaan kimse öldüremez ya. Çık oyundan çık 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 sar çık çık Kaan. Çık kötü, çok kötü oynuyorsun ve bu kadar işte bu. Atla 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 atla. <laughs> Öldüm. <laughs> Neyse ama saydı kazandım diye. Hemen Ramazan topuna. Hemen Kaan'ı çağıralım. Gel diye. Gel. Gel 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 gel. Gel. Geç. <laughs> Kaan şimdi video izlerken. O en sevdiğim oyun Crack Climber. Arkadaşlar bu oyunu anlatayım. Direkt WASD'li en tepeye tırmanmaya çalışıyorsunuz. Evet Kaan gördüm onu çok çok evet mantıklı. Çok mantıklı. O Kaan gitti. Şimdi tamam.
En yukarıya kadar gideceğiz şimdi. Oh, başlıyorum. Bu. Hadi bu. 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 Hı. Aa, basamadım. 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 Şöyle. Arkadaşlar çok yavaşım çünkü korkuyorum bir hata yapacağım diye. Şöyle hızlanmaya çalışıyorum. Bir de benim yanımda da gelen var. Şimdi, ah be, düştüm. Tamam, hemen hızlı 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 W. Yukarı. D. Aşağı. Yukarı. D. Yukarı. S. Aşağı. W. Yana. S. Yukarı. S. Yana. S. Aşağı. Ah! Aşağı. W. Aşağı. D. Ya. Elim gidiyor ya. D. Yana. W. Yana. A. Buraya yana. S. Yukarı. A. Yana. A. Aşağı ve bitti. Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> başardım. Çok kolaydı. Evet, kolaydı. Biraz stres yaptım ama hiç sıkıntı yok. Kolay. Şöyle yazalım. Aynen. Gel benimle. Gel benimle. Hemen hemen hemen. Şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza devam edeceğiz. Hemen şu Ramazan topunu bilmek istiyorum sadece. Buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ederim. Şimdiki oyunumuz Haunted Hallways. Hayalet avcıları. Bindim şu anda, bir kızı şişe bindim. Hop. <laughs> Çok güzel ya. Böyle uçuyoruz ya ayaklarda. Hadi Kaan bin topa. Aslında Kaan şimdi buraya girecek, neyse. Lafın mı var kardeş? <laughs> Kaan atar yapıyor şu an. Kavga ediyorlar. Arkadaşlar kavga etmeyin. Kavga etmek iyi bir şey değildir. Kaan şu anda tartışıyor birisiyle. Yeah. Şu odaya ben gireceğim sanırım. Aman duvar. Derdim gitti. Aman tanrım. Buldum seni. Gel. Ha, anladım. Hayalet yakalamayacağız. Doğru kapıyı bulmaya çalışıyoruz. Tam doğru. Hemen hemen hemen. O yanlış kapı. Tamam. Kaan bir tanesi buldu doğruyu. Ah be. Arkadaşlar bu tur olmadı. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir oyun devam ediyoruz. Bu sefer takımlı bir oyun. Şimdi acaba ne yapacağız merak ediyorum ama. Kaan yine tıkınız. Oyun ne ara Türkçe oldu. Oyun Türkçe değil bro. Hemen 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 tıkladım. Şuna tıklayın. Ve ilk atışı biz yaptık. Ya hayır, aynı anda yapmışız. Hemen şuna dokunduk. Evet arkadaşlar, ilk atış bizden oldu. Hemen gidiyoruz. Ah, onlar bize vurdu. Biz onlara vurduk.
Hemen şöyle şöyle tıkla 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 tıkla, çabuk çabuk çabuk. Ve arkadaşlar biz kazandık. Karşıyı patlatmaya başardık. Çok kolaydı. Evet, easy peasy. Şimdi arkadaşlar son oyunumuza devam edelim. Umarım beğenmişsinizdir. Hop. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki son oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum ama. Kaan merhaba arkadaşım. Büyük ihtimal bu çekiçle vuruluyor. Tamam, vuruluyor, tamam. Su. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Başka bir çık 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 çık. Hemen şöyle hemen yapalım ben Mario Usta. It's me Mario. Mario Usta. Bizim lavabolarımız boşaldı usta. Mario Usta. Bize bir yardım et Mario Usta. Mario Usta hemen geldi ve şu, hop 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 şöyle sen de sen de sen de sen de. Sen de hemen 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 hemen. Hemen su doluyor. İnsanların evleri su dolacak. Maaşımdan gizleyecek. Olamaz. Mario Usta. Mario Usta işini kaybetme tehlikesi altında arkadaşlar. <laughs> Evet şöyle hemen hemen devam devam. Doluyor, öleceğim. Bilime kadar geldi su. Bitti mi? Bitti. Aa, bitmemiş. Hemen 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 hemen. Başka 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 yok. Hemen başka var, hemen arkamda var. Hemen hemen tık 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 ve bitti. Evet arkadaşlar, bir boğulmadan Kaan'la kurtulduk. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.